Excel MoesKroen kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Belçika yolculuğumuzda bugün üçüncü maçımızla karşınızdayız. üçüncü hafta maçlarıyla karşınızdayız. Bugün rakibimiz Kasa yapan ikide iki yapıyorlar kendileri şu anda altı puanları var iki maçta. Bizim de dört puanımız var. Güzel ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum ki öyle de bir e, düşüncem var, tahminim de o şekilde. Güzel maç olacağını düşünüyorum. Ömer Baba Pro hocamıza bol şans dilerim o zaman. Maçımıza başlayabiliriz. Sizlerden de güzel bir like beklerim. Zaten atıyorsunuz ama ben yine de hatırlatmak isterim. Hiç atmayanlarınız var ise ki var zaten ki yani izlenmeye bir like gelmez zaten de. Uf, dakika bir gol birle başlasaydık burada değişik işler olabilirdi. Soler direkten döndü. Direkten daha dakika bir. Da Costa. Bu da direkten dönecek. İçime doğdu. Kaleci kurtarmış. Olur olur. Yenersek çok iyi olur. Stones hakemi karşıda Ronaldo yok. Ronaldo burada değil. Lukaku, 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 John Stones. Bizden daha güçlü bir kanalı yok. Bu arada kadro ayarlamadım. Ayarlamadım. Ha. Yok, kadro ayarlamadım. Tam kadroları ayarlıyordum. Taktikleri o ara bir müşterim. Ne oldu? Orada bir iş çıktı ama. Zaten geç geldi aklıma. Saat beşe elli geçiyordu. Yani altıya on vardı maçlar. Yarım saat sonra maçlar başladıktan sonra maçlar oynanıyor yazısındayken işte ben ayarlıyordum. Orada kaldı çıktıktan sonra. Locatelli. Ah, kadro ayarladım. Tamam, Locatelli'den şimdi çıkardım kafayı. Kadro ayarladım. Taktiklerde ufak bir tartışma konusu var şu an ama ayarladım büyük ihtimalle. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Daha çok şut çeken biziz. Bu güzel ama atamıyoruz. Bu kötü. Burada toparlarsak ikinci yarıda ben skoru ele alacağımızı düşünüyorum. Elimize alacağımızı düşünüyorum ama dikkat ederim aman. Aman dikkat edelim. Hadi Soler. Haydi Ayew. Haydi Ayew diyoruz. Haydi Ayew. Gol geliyor. Haydi Ayew. Haydi Ayew. Ayew. Uf. Sandalye nasıl kırılmadı lan öyle? Ben bir videoda düşeceğim bu arada, haberiniz olsun yani. Sana bayağı şey. Şimdi videoda göstermiyorum sandalyeyi. Kaldırmıyorum ama. Sandalyenin ayakları, tahtalar ayrıldı bayağı. Çiviler ucunu tutuyor ya.
İkinci yarı biraz daha karşılıklı şut çekiyor. Her videoda istiyor, böyle bir şey olamaz ya. At oğlum bir tane lan. Hadi. Hadi be, olmadı olmadı. Mağlup olmadık. Gol yemedik. Güzel. Bursaspor kariyeri tarzında bir başlangıcımız oldu. Bursaspor'da da bayağı bir uzun süre gol yememiştik. Burada da gol yemiyoruz. Kaybetmiyoruz da. Galatasaray de kaybetmedi. Beraberliğe razıyım ben açıkçası. Rakibimiz gerçekten dişli ve güzel bir mücadeleye bekliyordum ki öyle oldu. Sadece gol sesi çıkmadı. Her güçlü iki takımın oynadığında da gol olmayacak. Burada da birazcık ee, öyle yani. Gol olmadı. <laughs> Çok üst düzey bir şut sayısı yok. Çift taneler yoktur büyük ihtimalle tahmin edeceğim ama bakacağız şimdi. Maçta dört sarı kart var. İkisi bizden, ikisi onlardan. on şuta altı şut. Oo, bizim iyi şutumuz varmış ya. iki kornere üç korner. dört dört iki B, onlar dört üç üç B oynamış. yüzde elli sekizde kırk iki biz oynamışız. Bir tık daha ağırlık oynamışız. Dediğim gibi ilk yarıda çok kaçırdık. İkinci yarıda da biraz daha fazla yine bizdik ama ikinci yarı biraz daha toparladılar. Belki de o yüzden tutundular skora diyebilir miyiz? sıfır sıfır skora. Olabilir. Teşekkür ederiz. İyi maçtı. Evet, bakalım bizim üçüncü hafta itibariyle diğer maçlara. Sporting Charleroi Waasland Beveren'i yenmiş. Uuu, güzel bir skor. Tebrik ederiz Drogba hocamızı, Yiğit hocamızı. Kulüp Brugge bir, Stars Bruges. Bruges derbisinden bir birlik beraberlik. Genk sıfır, Erol Bulut hocamızla Anderlecht'e bir. İyi galibiyet galiba Anderlecht'ten geldi. Korçik dört, Mechelen sıfır, Ostende bir, Sint-Truiden sıfır, Zulte Waregem bir, Gent sıfır. Uuu, Leuven sekiz sıfır Standard yenmiş ama Standard Liège'de menajer yoktu galiba, değil mi? Gelip gitmiş de olabilir, bilmiyorum. bir şat üç, bir şat sıfır, Royal Antwerp üç. Royal Antwerp kaybetmemeye devam ediyor. Ayberk hocamız mı vardı? Ben mi yanlış görüyorum? Sanki ilk hocamız. İlk defa görüyorum sanki ben. Buna bakacağım. sekiz sıfıra bakmayacağım. Menajersiz rakip oynamış. O yüzden bakmam gerekiyor. İrfan Can Kahveci, McBurn, McBurn ve Mendes'in golleri. Güzel bir maç çıkarmış. Ee, İstatistik olarak on üçe sekiz. Evet. Hak edilmiş bir galibiyet Şivas hocamıza. Ben şu maçı bırakayım. Gerçi Sporting Charleroi'nin durumu nedir o hakkında bir fikrim yok ama e, karşıdaki Waasland Beveren'i ben de biliyorum. E, çok iyiler. E, uh, bayağı sakat. altmış dörtte Casemiro'nun golü üç puan için yeterli olmuş ki maçta zaten on bir şut var ama uh, izlerken bitsin diye sevineceğinizi düşünüyorum. Başka bakabileceğimiz bir maç. Şuna bakayım, üç sıfır güzel galibiyet çünkü deplasmanda bir şartta güzel oynuyordu sanki.
Bir şat sanki şey gibi ya. E, Bim'lerde, A yüz bir'lerde satılan bir marka gibi. Bir şat. Bir şah. Bir şah sütü müydü? Bir şah yağ mıydı? Neyse. Gerkens, Mbappe. Mbappe'ler var ki oğlum. Royal Antep'in Mbappe, Salah ve Fatih üçlüsü var. Salah direkt kırmızı görmüş. He, taktiksel bir kırmızı. İlk yarı zaten üç yapınca rahatlamışlar. Adamlar bir Mbappe'si var, ilk yarıda maçı kazandırıyor. O kadar öyle bir şey yani. Evet, güzel skorlar var. Yarın kupa maçlar var. Arkasından sizlerle böyle devam edeceğiz. Evet. O zaman gelelim lig tablosuna. Zaten burada gördünüz. Üçüncü hafta itibariyle ligde ise üçte üç yapan iki takım kaldı. Royal Antep ve Ostende'yi görüyoruz zirvede. dokuzar puanlı, arkalarından yedişer puan, yedi puanlı üç takım geliyor. Korçik üçüncü sırada, Kulüp Brugge dördüncü sırada ve K S Eupen beşinci sırada. altıncı sırada altı puanlı Heverlee Leuven var. yedinci sırada Sporting Charleroi var. sekizinci sırada biz geliyoruz beş puanla Excel Moeskeren olarak. Arkamızda dört puanlı Waasland Beveren, dört puanlı Cercle Brugge geliyor onuncu sırada. on birinci sırada Sint-Truiden'i görüyoruz üç puanla ve Anderlecht'te on iki puanla ile üç, üç puanla on ikinci sıraya kadar yükselmiş ilk galibiyetini alarak. Bir şat üç puan ile on üçüncü sıraya gerilerken Zulte Waregem ilk üç puanını, hatta ilk puanlarını almış ve on dörde yükselmiş. Genk bir puan ile on beşinci. Gent sıfır puan ile on altıncı. Mechelen sıfır puan ile on yedinci ve Standard Liège sıfır puan ile on sekizinci. Ligde gol yemeyen kaç takım kalmış? Ben onu çok merak ediyorum. Gol yememe istatistiği çok hoşuma gidiyor. İki takım kalmış. Birisi Korçik, birisi de biziz ama biz sadece iki gol attık. Yani ligin sonuncusu bile iki gol atmış. Kaybetmeyen çok takım var. Menajer listesine bakalım ilk beş sırada. E, Ostende'den F B B var. Royal Antep'ten Efe hocamız var. E, Kaso Öpen'den Ömer hocamız var. Korçik'ten Şivas hocamız dördüncü ve biz beşinci sıradayız. Excel Moes Korean olarak arkadan Arskofel, Drogba, Yiğit Hoca diye gidiyor bu şekilde istifa diyorum. Eee Aktif olmayan menajer diyeceğim. Lan iki saat düşündüm, beyne kan gitmedi herhalde. Aktif olmayan menajer var mı diye bakalım derken yok. Teşekkür ederim. Tekrardan. En golcü oyuncu Cavani üç, Mbappe üç, Mendes üç, Messi üç. Bizden iki var mı? Asist krallığı. Oo, Salah dört asist, Goretzka iki, Pjanic iki, Benteke iki diye gidiyor. Onu sayarsan çok uzayacak. Yani çok katkı verenlere bakalım. Mbappe dört, Benteke dört, Van de Beek dört ve Salah dört. İkisi Leuven'den, ikisi Antep'ten. İkisi de golcü takım herhalde. Bakacağız şimdi, onları da merak ettim. Kadro değeri olarak Kulüp Brugge yüz seksen beş milyon euro birinci, Waasland Beveren yüz seksen, e, Sporting Charleroi yüz otuz yedi, altı nokta altı on nokta altı güzel bir değer farkı var ama güzel bir galibiyet almış Sporting Charleroi hocamız, tebrik ederim tekrardan. Waasland Beveren, Waasland Beveren yüz seksen milyon euro ikinci dedik. yüz altmış iki milyon euro Royal Antep üçüncü, yüz kırk dokuz milyon euro Cercle Brugge dördüncü ve yüz otuz yedi milyon euro Sporting Charleroi beş. Biz nerelerdeyiz? Biz on milyon, onuncu yüz doksan beş milyon eurodayız sadece. Yarınki oynayacağımız takım kimdi? Yarın değil, ondan sonraki takım kimdi?
Oo, Lille, Lille. Royal Antwerp'e karşı oynayacağız. Kadroya baktı. İnanılmaz yerler. Mbappe, Salah üçlüsü var. Başka kimler var bakayım. Royal Antwerp'e hemen bakalım. Icardi, Marega. Uuu. Forvet'e yatırım yapılmış. Defansa bak. Alexander Arnold, Varane, De Ligt, Demiral, Der Stegen, Schmeichel. Oo, maşallah, maşallah. İyi bir kadro. Gerçekten şu an ligde lider olmayı hak eden kadrolardan bir tanesi ki bir, o zaten direkt. Kulüp Brugge'un nasıl bir kadrosu varmış? Çok merak ettim. Messi, Mane, Hazard, Goretzka, Wijnaldum, Tolisso, Fekir, Çalhanoğlu, Lemar. Bolin defans biraz zayıf kalmış kadronun geneline baktığımızda kaleci seksen beş. Aa, biz kaleci derken aklıma geldi ya, bizim para vardı galiba. Yok, para kalmamıştı. Evet, o zaman e, Belçika Ligimizin e, Excel MoesKroen kariyerimizin üçüncü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir günlük ara vereceğiz gördüğünüz üzere. Üzere ondan sonra devam edeceğiz kaldığımız yerden. O zaman kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağda ve solda çıkan e, bir önceki videomuza tıklayarak izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz diyorum. Royal Antwerp maçında o zaman görüşmek üzere. İki namağlup takım. Güzel gidiyoruz. O zaman bay bay. Liverpool maçı da oynanmış. O zaman biz de hemen çekelim Liverpool kariyerimizi, olur mu? Hadi.